Hep beraber.
Helal. Kalbim sana. Beni alıyor anlatsana. Merhaba dostlar. Bugün Bakırköy Meydan'dayız. Çok enteresan bir şey yapacağız. Sanırım daha önce kimse yapmadı. Bir dakika içerisinde alfabeyi tersten sayın ve 50 lira kazanın diyeceğiz. 100 liraya da çıkartabiliriz. Bakalım neler olacak.
Hayır, gelemem. Sen gel. Hayır, bu hangi kanal ya? Sıçtı. Hadi ya, olmaz. Çabuk olalım aşkım. Her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Sevgilim sensiz anlamsızım. Mahşere kadar beraber.
Helal. Kalbim sana. Beni alıyor anlatsana.
Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz yaşayamıyorum.
Tebrik ediyoruz.
Çok söyledim. Sana sevgili uğruna sen de benim gibi yan arkadaş. Bir sevgili uğruna sen de benim gibi yan arkadaş. Yasak gitsin.
Alfabeyi tersten saymak isteyen var mı?
Yok yok, aman.
O zaman evet hayır yapalım sıradan.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız.
Emre Yaz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Şoförlük.
Yaş kaç?
31.
31.
Tam yaşındayım.
Tam yaşında mı? Neyin yaşındasınız?
O yaştayım.
O yaşta.
Mübarek yaş.
Siz evli misiniz?
Evliyim.
Çoluk çocuk.
Yolda geliyor.
Yolda. Nerede yol? Kafa sallamak yasak.
Ankara yolunda.
Ankara yolunda mı?
Hatta Konya yolunda diyelim de.
<laughs> Kafa sallamak yasak. Meslek neydi? Şoför. Şoförsünüz.
Şoför. <laughs>
Kafa sallamak yasak ama. Tamam. Şöyle ha.
Tamam, şoförüm.
Evet. Çoluk çocuk. Bir tane geliyor yolda.
Yolda geliyor.
İkiz mi?
Yok, tekiz.
Tekiz mi? <laughs> Tekiz.
Evet.
Evet dediniz.
Yok, evet dedim.
<laughs> Dediniz, evet dediniz. Evet'i duydum. Yapalım ya. Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adınız soyadınız?
Mert Pelge.
Perge.
Pelge.
Pelge.
Yani eski Türklerde yaprak anlamına geliyor.
Pelge ne demek? Yaprak.
Yaprak anlamına geliyor.
Anladım. Sizin yaş kaç? Sizin de 45 mi? Sizin yaş ortalaması biraz yüksek.
<laughs> 28.
Sizin En düşüğü burada siz misiniz?
En düşüğü benim. 28.
Benim.
Siz kaçsınız?
Burada en düşüğü benim.
Neyse şu an <laughs> size birazdan soracağım. Sizin meslek ne?
Ben şu an çalışmıyorum. Boş.
Boştasınız.
Boştayım.
Evli misiniz? Sormuş muydum bunu?
Evleneceğiz inşallah. Bu yaz.
Şu hanımefendiyle mi?
Evet.
Evet dediniz ve o hanımefendiyi görünce hemen.
Değil mi?
Evet.
Onu söylersem benim bütün her şeyim gider, aklım falan.
İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız?
Neslihan Tokmak.
Nerede yaşıyorsunuz Neslihan Hanım?
İstanbul'da.
Bak Bakırköy'de mi?
Florya'da.
Florya'da.
Evet.
Evet dediniz. <laughs>
Demedim. Hayır, daha demedi.
Evet dedin. Evet demedin mi?
Kafamı salladım. Florya'da dedim.
Ama evet dedim.
Kafamı salladı.
Tamam neyse devam edelim.
Kafa sallamak da yasak bu arada.
Tamam. Florya'da yaşıyorsunuz.
Florya'da yaşıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Endüstri mühendisiyim.
Endüstri mühendisisiniz.
Endüstri mühendisiyim.
Fabrikada mı çalışıyorsunuz?
Şu anda çalışmıyorum. Şu anda çalışmıyorum.
Çalışıyor muydunuz peki?
Çalışıyordum.
Nerede çalışıyordunuz?
Hostesim daha öncesinde. <laughs>
Mühendislikten hostes.
Mühendislikten hostesliğe tuhaf bir geçiş oldu.
Yeni mi mezun musunuz?
Yeni mezun sayılırım. 2015 mezunuyum.
Peki mesleğinizi seviyor musunuz?
Hayır.
Hayırdır. <laughs> Evet sizde de yapalım.
Deniz dikkat et. Evet, hayır deme.
Evet hayır yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız?
Deniz Tokmak.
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 Kardeş misiniz?
Kardeşiz.
Aa öyle.
Kardeş.
Kaç yaşındasınız?
22.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
İstanbul'da yaşıyorum.
Florya'da mı siz de?
Florida'da yaşıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Eczacıyım.
Eczacısınız.
Eczacı.
Hangi üniversiteden mezunsunuz?
Bir üniversitesinden mezunum.
Biruni.
Bir üniversitesi.
Kaç mezunusunuz?
Daha mezun olamadım.
Alttan dersiniz mi var?
Hayır, 5. sınıf.
<laughs> Yes.
Hazır mısınız? <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız?
Ahmet Kara.
Ahmet Kara.
Evet.
Evet dediniz. Kaybettiniz şu an.
Doğru ya, şeye gidiyordu.
<laughs> İyi akşamlar abicim. Görüşmek üzere. Eğer alfabeyi bir dakika içerisinde tersten sayarsanız onu siz sayabilir misiniz? O zaman evet hayır oynayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız?
Emel Yazıcı.
Emel Yazıcı.
Emel Yazıcı.
Burcunuz ne?
Akrep.
Akrep burcusunuz. Çok tehlikeli.
Öyledir.
Biraz tehlikelidir, değil mi?
Biraz öyle.
Evet, kaç yaşındasınız?
51.
Gerçekten mi? Hiç o kadar göstermiyorsunuz. En fazla 50 gösteriyorsun. Hayır, şaka yaptım. Hiç göstermiyorsunuz gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten göster. Neyse, yarışmamıza devam edelim. Evet, Akrep burcusunuz.
Akrep burcuyum.
Evet, ne iş yapıyorsunuz?
Hemşire.
Hemşire, şu an aktif olarak yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
Nerede?
Yurt dışında.
Yurt dışında yapıyorsunuz. İstanbul'a gezmeye mi geldiniz?
İstanbul'a gezmeye geldim.
Ne yapmaya geldiniz?
Gezmeye.
Kimlerle geziyor? Yanınızdaki kim?
Kızım.
Kızınız mı? Aman aman. O zaman bence şu an sizin mantığınıza göre o 11 yaşında falan.
Değil.
Değil mi? Kaç?
Pardon, ters söyledim. 42 falan. Ne öyle bir şey. Kaç?
28.
28 yaşında mı?
28.
Kafa sallamak yasak.
28 yaş.
Kızınız 28 yaşında.
28 yaşında.
Anladım. Kızınızla beraber gezmeye geldiniz.
Gezmeye geldim.
Hangi ülkede yapıyorsunuz hemşireliği?
Hollanda'da.
Hollanda'da. Orada erkek erkeğe evlenmek serbest mi?
Serbest.
Biz duyduk da biz de gitmeyi düşünüyoruz. Şaka, hayır. <laughs> Yok yok yok. Şaka yaptım. Şaka yaptım. 2 dakika doldu herhalde. Kazandınız.
Wow, süper.
Abla değil bence kanki demen lazım. Nasıl abla diyorsun ya? Şu arka.
Ay yerim ben seni. Çok teşekkür ederim.
Vallahi çok gençsin.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar, sağ olun. Alfabeyi bir dakika içerisinde tersten sayarsanız 1000 TL veriyoruz. Sayabilir misiniz?
Sayamam.
Peki o zaman evet hayır yarışması yapabiliriz.
Olur.
Evet ya da hayır demeyeceksiniz.
Tamam.
Tek kural bu. Başlayalım mı? Hazır mısınız?
Sayalım.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adınız soyadınız?
Necla Deniz.
Necla Deniz.
Evet.
Evet, kaybettiniz.
Biliyorum.
Dünyanın en güler yüzü. Sizin burcunuz ne?
Balık.
Balık mı? Ama çok hep gülüyorsunuz. Keşke herkes sizin gibi olsa. Şu an yarışmamız başlamadı.
Sağ olun.
Başlasın mı?
Başla.
Peki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız?
Ayşe Karakan.
Karakan.
Evet. Ay pardon.
Çok teşekkür ederiz teyzeciğim. Görüşmek üzere.
Soru sorulduğunda ben de başlarım. Kronometreye bakacağım.
Başla abi.
Tamam.
Yok de, tamam mı? Yok ya da tamam de.
Rahat ol.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız?
Muhammed Gerz.
Gerz mi?
Gerz.
Gerz ne demek?
Ağacı kurutan meyve.
<laughs> Burcun ne?
Aslan.
Aslan burcusun.
Aslan burcuyum.
Evet, yaş kaç?
24.
24. Sevgilin var mı?
Hayır.
Hayır. Gel abi.
Evet geç.
<laughs> Gel.
Bilerek dedim hayır.
Tamam, gel.
<laughs> Yok çünkü.
<laughs> Yok diyeceksin o zaman. <laughs>
Bu soruda eğlenmek istedim onu.
Peki aynen maynen var mı?
Gel abi. Her şey var. Evet ya da hayır dışında kafa sallamak da yasak.
Tamam.
Her sürekli.
Yes, no falan yok herhalde. Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız soyadınız?
Veysel Güç.
Veysel Güç.
Güç.
Güç mü?
Güç.
Kaç yaşınız?
24.
24. Okuyor musun?
Okuyorum.
Nerede?
Pamukkale Üniversitesi.
Bölüm?
Uluslararası Ticaret ve Lojistik.
O bölüm İngilizce mi Türkçe mi?
Türkçe.
Türkçe ama biraz İngilizce lazım değil mi?
İngilizce var.
Nereden?
Nereden derken?
Nereden öğrendin yani? O Allah mı verdi?
Yo, ben Beyazıt'ta falan büyüdüm, oradan öğrendim.
Ha, kapalı çarşıda mı?
Kapalı çarşıda.
Orada esnaflık mı yaptın?
Yapmadım. Orada büyüdüm. Sokak çocuğuydum ben.
Ha öyle mi?
Evet.
Dalga geçmiyorsun değil mi?
Yok, dalga geçmiyorum.
Sokak çocuğu derken aile sağ değil mi?
Aile beraber kalıyoruz.
Ha siz aile ölü mü ne?
Ya sağda ben kalmıyorum ailemle. <laughs> Ben bununla Aslan.
Senin burcun ne, ikizler mi? Sen de aslansın.
Aslanım.
Siz ikiniz beraber mi kalıyorsunuz?
Beraber kalıyoruz.
Evde tabii ki, sokakta değil değil mi?
Sokakta değil.
Evde beraber kalıyorsunuz.
Evde beraber kalıyoruz.
Kaç senedir?
2.
2 senedir. Peki ondan öncesi?
Ondan önce tek başıma kalıyordum. Ondan önce de dışarıda kalıyordum.
Çok zor olmuyor muydu?
Zor oluyordu.
Kışın ne yapıyordun?
Kışında Yorgan, battaniye dışarıda bir şekilde kalıyordum. Ama bu çok seneler önce.
Allah Allah çok. Peki ne iş yapıyordun o sırada?
Okuyordum.
Dışarıda kalırken okuyordun.
Tabii okuyordum ben. Ben çok zorluklar yaşadım.
Şu an sana sarılmak istedim. <laughs> Ama eyvallah bak.
Teşekkür ederim. Ama sarılmış kadar oldum.
Eyvallah şöyle yapalım bari falan.
Yapalım.
Eyvallah çok enteresan ya hakikaten. Ve hala okumaya devam ediyorsun.
Hala okumaya devam ediyorum.
O sürede peki dışarıda kalırken çalışıyor muydun?
Çalışıyordum.
Mecburen değil mi?
Mecburen.
Mecburen çalışıyordun. Vay, doldu herhalde 2 dakika. Doldu mu? Doldu mu kanki 2 dakika?
Devam edebiliriz.
Yok tamam yeter 15 dakika.
Tamam.
Eyvallah vallahi seni tanıdığıma sevindim. Allah yardım etsin ne diyeyim.
Vallahi. Ya küçükken öyle bir şeylerimiz oldu bizim de.
Ha, ama aileden yana mı birisi?
Aileden yana bir sıkıntılar vardı.
Ha, ya sen terk etmedin değil mi oradan ya?
Aynen. Yo, ben terk etmedim.
Ha.
Kovulduk. <laughs> Kovulduk.
Al ama bir boklar mı yediniz acaba yoksa?
Bir boklar yemişizdir ya.
İyi peki Allah yardımcınız olsun ne diyeyim.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.